Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar ve kurabiye videoları çiz.
Bugün sizlerle birlikte e, kurabiye yapacağız. E, evet. Önceden kurabiyelerimizi hazırlamıştık.
Anladık.
Evet.
Böyle hamurlar yapmıştık yani.
Şimdi şöyle yuvarlak koyuyoruz. Birkaç tane yaptık.
Evet. Evet.
Şimdi devamını sizlerle yapacağız. Değil mi?
Evet. Evet.
Yuvarlıyoruz.
Top gibi yuvarlayacağız.
Ay kırdım.
Bir daha yapacaksın sen. Ben bu yana.
Bak yuvarlayınca kırılıyormuş. Ha. Şöyle arkadaşlar.
Ben.
Bakın bu olmadı. Çok şey yapsın. Tamam böyle olsun.
Bak böyle.
Ee, şöyle arkadaşlar yuvarlak yaptım. Sonra şimdi bunu buraya koyuyorum. Üstüne bir tık minik minik bastırıyorum şöyle. Minik minik.
Ben bir daha yapıyorum şimdi arkadaşlar. O da bitti.
Evet.
Bastırdım.
Kurabiyeleri bitirdikten sonra arkadaşlar susam sepeceğiz.
Evet. Arkadaşlar siz hangi kurabiyeyi seviyorsunuz? Yorumlara yapmayı unutmayın.
Neyli kurabiye olur ki?
Hmm.
Sade olmaz mı kurabiye?
Olur. Susamlı olur. Bir de sade.
Ben unuttum ha onu. Ben sade da sevmiyorum, susamlı da sevmiyorum. Ben kurabiye hiç sevmiyorum.
Bir tane de üzümlü de var.
Üzümlü kurabiye mi?
Hı hı.
Değişik.
Böyle sonra sonra ne var?
Karpuzlu da var mı?
Yok.
<laughs> Elmalı kurabiye var.
Bak bak bak. Evet. Bir tane başka da fındıklı var.
Fıstıklı da mı var?
Evet.
Fıstık fındık fıstık fındık.
O da.
Domatesli var mı?
Yok.
Domates, biber, patlıcan.
Arkadaşlar ben çok hızlı dörtlü dörtlü.
Ya ama kız sen bunu çok yapıyorsun. Bak bu kadar mı? Şunu tekrar yap.
Ha, verdim.
Kalın, çok biraz çok ince yapıyor arkadaşlar.
Ne yapayım?
Birazcık kalın yapması gerekiyor. O zaman pişmez ki.
Şey.
Pişmez.
Şey.
Pişmez pişmez.
Ben pişiririm.
Ama bu çok küçük oldu. Şöyle yapacağım. Şöyle yapayım. Evet. Kurabiye yapıyoruz.
Evet. Hem abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Kırıldım kurabiyem.
Evet arkadaşlar. O zaman arkadaşlar biz bütün kurabiyeleri yapıp geliyoruz.
Kocaman.
Evet arkadaşlar, şimdi susam katıyoruz.
Bak şimdi susam.
Şöyle bir şey. Kurabiyelerimiz yumurta yumurtaladık.
Bunun siyahı var ama susam değil yani. O susam değil artık.
Çörek otu.
Çörek otu. Ama tıpatıp aynısı gibi. Tek renkleri aynı değil mi arkadaşlar?
Evet. O zaman biz susamları katıp geliyoruz.
O siyah bu beyaz.
Evet arkadaşlar, susamlarımızı kattık.
Ha. Evet.
Şimdi e, otuz e, dakika sonra görüşürüz.
Hı hı. Hı.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz e, pişti.
Hı. Pişti.
Şimdi size onları göstereceğim. Şöyle.
Böyle. Arkadaşlar çok sıcak ama şu an.
Evet.
Ellerseniz cıspıs olur.
Kurabiyelerimiz.
Arkadaşlar kurabiyeleri yerseniz cıpıs olabilir.
Evet arkadaşlar.
Cıspıs.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hayır, unutmayın.